Sevgili Burç TV takipçileri, sizler için ikili faldan bakacağım bugün. Geçenlerde bakmıştık bu faldan ama birçok kişi tekrar mesaj yazdı. Tekrardan aynı faldan bakar mısınız diye. Şimdi sizler için iki tane kahve kapattım. İçinizden gelen bir tanesini seçebilirsiniz. Ben sırayla ikisine de fal bakacağım. Siz seçtiğiniz falı dinlersiniz dikkatlice. Umarım sizin şansınıza, sizin niyetinize denk gelir. İkisine de birer numara verelim şimdi. Bu bir numara olsun. Bu da iki numara olsun. Sizler şimdi içinizden bir numarayı seçin. Sırayla da dinleyin. Şimdi ilk önce şöyle alıyorum. Bir numaralı falımızı. Bir numaradan başlayalım. Şöyle uzaklaştırayım. Şimdi bir numaralı falımızı yavaşça açalım. Umarım güzel dilekleriniz gerçek olur öncelikle. Hepimizin güzel dilekleri kabul olsun. Şöyle bir bakalım. Şöyle büyük bir sıkıntıya atmış oluyoruz şu anda. Büyük ihtimalle bunu seçenler, böyle canı çok sıkkın olan varsa aranızda, o sıkıntı, dert, tasa, sizi üzen her ne varsa hepsi düştü. Büyük bir ferahlığa gireceksiniz. Öncelikle onu söyleyebilirim. Bu falda inanılmaz derecede sıkıntınızın bittiği, inanılmaz derecede ferahladığınız bir döneme gireceksiniz. Bakın sıkıntı, hiçbir şey kalmadı. Hepsi döküldü tabağımıza. Şöyle bir sırayla bakalım. Neler çıkacak. Şöyle hep birlikte bakalım. Şimdi bir kere böyle parça parça kafanız, böyle hepsi ayrı yerlerde bir şeyler var. Böyle kafanız parça parça her şeye ayrı ayrı dert etmiş, tasalanmış bir durumdaymışsınız ama bütün sıkıntılarınız bir anda dağılacak. Bütün üzüntünüz bir anda gidecek. Hepsi birbirinden bağımsız, belki sağlıkla ilgili olabilir, iş yeriyle ilgili bir şeye kafayı takmış olabilirsiniz. Aile içerisinde probleminiz olabilir, partnerinizle bir dargınlık durumu olabilir. İşte bebek istiyorsunuzdur, olmayabilir. Hani bir şey, bir derdiniz var böyle, hatta birkaç tane böyle hepsi parça parça, hepsi ayrı konular. Yüreğinizi darlamış sanki ama bir anda hepsi temiz, ferah bir şekilde, aydınlık bir şekilde yoluna girecek. Öncelikle bakın şurada ben kocaman şunu böyle büyük bir boğa gibi, bir ejderha gibi böyle bir şeye benzettim. Birinden inanılmaz büyük bir destek alacaksınız. Bu yakın çevrenizden olabilir, arkadaş ortamınızdan biri olabilir, iş yerinde bir arkadaşınız olabilir, ailenizden biri. Ama size o kadar büyük bir güç verecek ki bu kişi, partneriniz de olabilir. Çok sıkkın olduğunuz bir dönemde bir anda böyle sanki bütün sıkıntılarınızı bertaraf etmek için böyle size var gücüyle yardımcı olacak bu kişi. Yani böyle şöyle söyleyeyim, böyle iş arıyorsanız iş bulmanıza yardımcı olacak. Ya da böyle arkadaşınızın vasıtasıyla yeni biriyle tanışacaksınız. Hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz arkadaşınızın vasıtasıyla tanıştırılarak. Ya da aile sorunlarınız vardır, maddi bir sıkıntınız vardır. Parasal destek de bulunabilir ama hanenin ortasında kocaman bir güç şeklinde. Bakın şurada da sonra ellerini açmış dua eden bir kadın figürü gibi mi bilmiyorum ama birisi böyle inanılmaz derecede dua ediyor. Bu büyük gücün üzerinde çok şükredeceksiniz. Hani o kişinin varlığına şükredeceksiniz, yardımlarından dolayı şükredeceksiniz. Çok ferahlayacaksınız. Sonra böyle kademe kademe istediğiniz bir şey olacak. Böyle 1, 2, 3, 4 vadesi olabilir bunun. Ya da 4 aşamalı bir iş olabilir ama inanılmaz derecede ferahlayacaksınız. Böyle yani o kadar mutlu olacaksınız, o kadar mutlu olacaksınız ki böyle açıp şükredeceksiniz, teşekkür edeceksiniz yaşananlardan dolayı. Çok güzel çıkmış, çok ferah çıkmış bu fal öncelikle. Bir de böyle bakın iki parça halinde bu aslında böyle iki tane de balık gibi de böyle iki kişi karşılıklı gelmiş konuşuyor gibi de ve çok ferah bir haber. Ben bunu şey gibi de yorumluyorum. Böyle iki tane balık kısmet gibi. Ve bu evlenme teklifi olabilir. Bu bir ilişkiniz varsa ilişkinizi resmiyete dökme olabilir. Yani bu falda inanılmaz güzel şeyler hissettim. İnanılmaz güzel çıktığını düşünüyorum. Birlikteliği olan biriyseniz evlenme teklifi alabilirsiniz. Ya da işte resmiyete dökmek isteyebilirsiniz ilişkinizi. Çok ferah, çok temiz, karşılıklı bir konuşma çıkmış. Balık şeklinde çıkmış bu iki kişi de kısmet, ikisi birbirinin kısmeti. Çok temiz çıkmış. Buna niyet edenler için bir evlilik teklifi, bir evlilik aşamasına gelme durumu olabilir. Çok ferah, çok temiz çıkmış bu kısımda. Şöyle bakıyorum. Bakın şu demin böyle boğa gibiydi bu tarafı. Şu tarafında şöyle bir şeye benzetiyorum. Bakın tren gibi bir şey var. Trenin bacası böyle trenin devamı gibi. Uzun yoldan beklediğiniz biri varsa eğer bu yakın zamanda gelecek size. Uzun zamandır görmediğiniz biri olabilir. Uzun zamandır görüşmediğiniz biri, aileden biri olabilir. Eski sevgiliniz de olabilir bu. Uzun zamandır görüşmüyorsunuzdur ama size geri dönecektir bu. Yani biri uzaktan, uzun bir yolculuktan, uzun zamandır görmediğiniz biri gelecek.
Bir anda kapınızı çalabilir. Yani bu eski erkek arkadaşınız, eski kız arkadaşınız da olabilir. Eskiye ait ya da uzun zamandır görmediğiniz birinin yolculuğu çıkmış. Onunla ilgili bir haber alacaksınız. Üzerinde de bakın böyle bir silah gibi bir şey, tabanca çıkmış. Ani bir haber. Önce haberini alıp sonra da karşınızda o kişiyi görebilirsiniz bir anda. Çok sevineceksiniz. Çok mutlu olacaksınız. Ani bir haber çıkmış. Bu arada fallarınızı seçerken seçtiğinizde ya da altına seçtiğiniz rakamları yazabilirsiniz. Sonra da hani böyle size ait benzer olaylar eğer ki gerçekten çıktıysa, size ait falınızda çıkan şeyler olursa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakalım başka neler var. Bakın bu içinizi ferahladığı, çok sevineceğiniz, çok rahat edeceğiniz, sağlık açısından, huzur anlamında, maddi anlamda olabilir. Çok rahat edeceğiniz bir döneme gireceksiniz bence. Çok sıkıntınız, derdiniz varsa hepsini atıp böyle ferah, içiniz aydınlanacak. Bakın temiz çıkmış. Şurada da yalnız böyle bir kuş. Yalnız bu kuş değil. Bir saniye siz de bakın ama sanki böyle biri var böyle ama bu biraz hasta biri. Böyle hani çok ayakta dik duramıyor ama biraz da boynu bükülmüş. Böyle tanıdığınız çevrenizde sağlıkla ilgili problemi, sıkıntısı olan biri varsa böyle boynu bükülmüş, üzülmüş, size derdini, sıkıntısını anlatmış biri olabilir yakın çevrenizde ya da hastalığı olan biri. Ama onunla ilgili güzel haberler alacaksınız. Çünkü tüm etrafı tertemiz çıkmış. O kişiyle ilgili güzel bir haber alacaksınız bence. Bu zaten ayakta bir hasta gibi. Çok da böyle hani ölümcül bir hasta gibi değil ama onunla ilgili güzel, temiz bir haber alacaksınız. Canı sıkılmış, boynu bükülmüş gibi duruyor şu anda. Ama onunla ilgili de temiz bir haber alacaksınız. Bakın böyle dışarıya taşmış sevinç gözyaşlarınız olacak. O kadar sevineceksiniz ki bu ferah, çok çok ferah çıkmış bu fal. Yalnız bu dönem çok harcama yapabilirsiniz. Böyle küçük küçük parça parça bir sürü eşya alabilirsiniz. Ev değişikliği, eşya değişikliği ya da belki de kılık kıyafet, özellikle kadınlar çok sever kendine alışveriş yapmayı. Böyle çok para harcayabilirsiniz bu dönem. Sürekli böyle parça parça eşyalar gelmiş, haneye doğru giriyor. Bol bol harcama yapacağınız bir dönem. Umarım bol para da kazanırsınız karşılığında. Zor durumda kalmadan harcamalarınızı yapabilirsiniz. Tabağımıza da bakalım. Tabağınızda da dileğinizi tutarsanız umarım dilekleriniz kabul olur. Bakın sıkıntılarınız buradan da gidiyor. Yani böyle toplu halde ama şöyle bir şey, çok sıkılmışsınız. Bir şeye gerçekten hani yüreğiniz darlanacak şekilde sıkılmışsınız. Çok uzun zamanda sabretmişsiniz bence ama artık ferahlama dönemi çok çok temiz olacak umarım. Bakın hiçbir sıkıntınız, derdiniz kalmayacak.
Burada da yine böyle vapurun bacası gibi tüten bir şey var. Uzun yoldan size biri gelecek. Yani sizin beklediğiniz biri var. Birinden haber bekliyorsunuz. Gelsin diye böyle eliniz telefonunuzda, gözünüz yolda, birini bekliyorsunuz. O beklediğiniz kişi size gelecek hayırlısıyla inşallah. Üzerinde de kocaman bir balık gibi bir şey çıkmış. Kısmet. Bakın şu yan tarafta da bir hafif deniz atına benzeyen bir şekil çıkmış. Bu sizin kısmetiniz olabilir. Siz birini bekliyorsanız eğer o kişi size gelecek. Çok temiz, ferah bir şekilde haberi de gelecek. Çok da temiz olacak. Evet, yani bence ben ona yorumluyorum şunu. Beklediğiniz bir kişi var ve o kişi size gelecek. Çok ferah bir şekilde. Ve sizin yine böyle iki parça halinde elinize bir para girecek. Yani beklediğiniz para da olabilir. Bir kısım insanlar için para olabilir bu. İki parça halinde para gelecek ve çok rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Beklediğiniz para da gelecek. Beklediğiniz kişi de gelecek size. Bu sizin kısmetiniz zaten. Çok mutlu olacaksınız. Bu falı dinlediğinizde eğer ki kendinize ait şeyler bulabilirseniz lütfen yorumlara yazın. Ama bu fal inanılmaz güzel çıkmış. Niyet edenler için eminim çok güzel şeyler gerçekleşecek. Umarım da hepsi gerçek olur. Dilediğiniz her ne varsa gerçek olsun. Bu 1 numaralı falımızdı. Şuradan da hemen 2 numaralı falımı alıyorum. Bakalım 2 numaralı falı niyet edenler için neler çıkmış. Ona da hemen açıyorum. Bakın bu da ferah çıktı. Şansınıza aslında ikisi de çok ferah çıktı. Ama bakalım şöyle siz de bakın. Bunda biraz iç karamsarlığı var. Gerçek bir sıkıntı değil bu. İçiniz kararmış, sıkılmış. Bir kere kafanız karma karışık olmuş. Her şeyden önemlisi hani böyle kafanız karma karışık olmuş. Neye inanacağınızı şaşırmışsınız, ne düşüneceğinizi, ne karar vereceğinizi, hepsi karışmış bir durumda. Bakın burada da zaten bir kadın kafası var. Kafasının üstünde de kocaman bir şey taşıyor. Bu büyük bir düşünce, büyük bir yük altındasınız. Büyük bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. Kafanız o kadar karışık ki ne yapmak istediğinizi bilemiyorsunuz. Ne yapmak istediğinize karar veremiyorsunuz. Karışık olduğunuz bir dönemdesiniz ama bakın burada karşınıza bir insan çıkacak. Bu insan sizin karar vermenizde size çok yardımcı olacak. Bu sizin ailenizden biri de olabilir, arkadaşınız, partneriniz olabilir. Bu kişi size çok destek olacak ve onun sayesinde çok ferah kavuşacaksınız. Çok ferah bir döneme gireceksiniz inşallah. O kişinin de yardımıyla Kafanız karma karışık ama çok haneniz temiz. Her ne kararı alırsanız alın, ne yaparsanız yapın sizin için olumlu sonuçlar gerçekleşecek. Ve kademe kademe olacak. Bakın şurada bir sincaba benzettim ben bunu. Bir sincap var. Bir sincap daha önceki falımızda da çıkmıştı. Ben bunu işle ilgili yorumluyorum. İşle ilgili çok güzel bir terfi alabilirsiniz. Yeni bir iş bulabilirsiniz. Aniden bir sıçrayış olacak. Yeni kendi işinizi kurabilirsiniz. Sözleşme alabilirsiniz. Ama güzel, çok güzel kariyer anlamında, iş anlamında çok güzel bir gelişmeniz olacak. Çok da temiz çıkmış önünüz. Her ne iş olursa olsun bu sizin önünüzü açacak bir iş olacak. Size katkı sağlayacak, maddi manevi kendinizi geliştirmenize, maddi gelirlerinizin yükselmesine sağlayabilir. Ama çok ferah. Bakın önü de çok temiz çıkmış. Bu yeni işiniz ya da terfi işiniz olabilir. Herhangi bir şey bu işle ilgili. Bu çok güzel bir gelişme olacak. Sizi çok mutlu edecek. Çok yukarılara taşıyacak. Çünkü tepedesiniz. Çok ferahlamış durumda olacaksınız. Belki de maddi sıkıntılarınız vardır. İş arıyorsunuzdur bir süredir. İstediğiniz, aradığınız işe kavuşabilirsiniz. Çok güzel çıkmış burası. Bakalım burada neler var. Bakın burada da iki tane küçük balık sanki böyle karşılıklı ama böyle öpüşüyorlar gibi, böyle burun buruna ya da koklaşıyorlar gibi görüyorum ben şu arkada, altta. Bu böyle bir aşk belirtisi. Yani aniden hayatınıza biri girebilir. Bakın eğer ki hayatınızda kimse yoksa bir anda biriyle böyle aşk yaşayıp böyle burun buruna, dudak dudağa vermiş böyle aşk yaşayıp koklaşıp böyle çok güzel hoş sohbet içerisinde kalabilirsiniz. Bakın böyle bir çok ferah çıkmış. İlginç yani, iki fal da çok güzel. Oh, pardon. İki fal da çok güzel çıkmış. Çok ferah çıkmış. Yani böyle ikisini de açtığımda siz de görüyorsunuz. Bakın zaten hiç öyle karanlık, sıkıcı bir fal değil. Bu da o da çok ilginç. İkisi de çok güzel çıkmış. Çok güzel. Öyle olsun zaten. Burada da böyle bir aşk da var. Ve bir yeni bir başlangıç gibi de. Eğer ki beraberliği olmayan yalnız biriyseniz ve niyet ettiyseniz bu fala, biriyle ansızın aniden bir aşka başlayabilirsiniz ve çok mutlu olabilirsiniz. Bakın şurada bir harf görüyorum ben. Siz de görecek misiniz? E harfi sanki. Bakın şöyle E harfi.
Ama şu yanda da L harfi gibi var. İsminin içerisinde sizin de olabilir, partnerinizin de olabilir. Bu bağlantılı kişi sizinle bağlantılı bir kişi olabilir. İsminin içerisinde E ya da L harfi geçebilir. Ama daha belirgin olan E harfi çıkmış. İsminde sizin de olabilir, onun da olabilir. E harfi çıkmış. Bu kişiyle böyle bir yakınlaşmanız olacak, aşk olacak, mutluluk olacak. Bakın üstünde de bunun böyle bir kısmet gibi, balık gibi bir şey çıkmış. Bu güzel bir birliktelik olacak sizin için. Eğer ki yalnız biriyseniz, belki de birlikteliği olan biriyseniz bu dönem böyle daha da aşkınız pekişebilir. Böyle çok keyifli sohbetler edebilirsiniz karşılıklı. Çok güzel olabilir. Böyle sorunlarınız varsa sorunlarınızı çözebilirsiniz. Böyle burun buruna verip çok güzel, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Bir tatile çıkabilirsiniz. Çok güzel çıkmış ama dediğim gibi E harfi var. Eğer ki böyle bu niyet edip bu falı seçenler varsa ve kendi isminde ya da partnerinin isminde E harfi varsa, şu L'ye de benziyor. L de var sanki yanında. Bu harfler varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Gerçekten çıkacak mı bakalım bu şekilde. Onun haricinde bakın burada çok büyük bir mal olarak yorumluyorum ben bunu. Bu 2 numaralı fala niyet edenler için böyle bir yerden miras gelebilir, mal, araba alabilir, arsa alabilir, ev alabilir, ev değişikliği yapabilirsiniz ama bu böyle büyük bir şey sanki. Hani böyle büyük bir hayatınıza değişiklik katacak, maddi gücü yüksek bir şey alabilirsiniz. Ya da böyle bir miras kalabilir size. Maddi olarak çok güçlü, çok ferah bir dönemde olacaksınız. Aniden böyle istediğiniz gibi böyle bir paranın, malın, mülkün üstüne oturacaksınız. Çok güzel, çok temiz çıkmış. Bakın altında bir kişi var. Bakın kafası biraz büyük duruyor. Uzun zamandır belki bu maddi geliri ya da almak istediğiniz şeyi, yapmak istediğiniz şeyi düşünüyordunuz, yapamıyordunuz ama yapacaksınız. Şimdi zamanı gelmiş bence. Bu malla ilgili çok hızlı bir gelişmeniz olacak. Bakın önü arkası tertemiz, çok ferah ve bu istediğiniz malı, arabayı, evi, arsayı alabilirsiniz ya da miras üstünüze geçebilir ve çok ferahlayacaksınız. Tertemiz, bakın önünüz, arkanız, sonranız çok ferah, çok temiz çıkmış. Sonra zaten burada bir aşk çıkmış. Bu fal da inanılmaz güzel, inanılmaz keyifli çıktı bu falda. Yalnız bakın şurada bir insan figürü gibi bir şey var ama ikiye ayrılmış kafası. Herhangi bir konuda zaten şurada da vardı yine aynı şekilde bir karamsarlığınız, bir ikilemde olduğunuz bir şey var. Bir şeye karar verme aşamasında olabilirsiniz ama neye karar vermek istediğinizi Ne istediğinizi tam bilemiyor gibisiniz. Her ne olursa olsun bakın iki tarafta çok ferah. Hangi yolu seçerseniz seçin. Bu sizin için hayırlı olacak. Bazen bitişler de hayırlıdır. Hani böyle ayrılığı da seçebilirsiniz bu süreçte. Ayrılsam mı, ayrılmasam mı diye düşünebilirsiniz. Böyle bir niyete de girmiş olabilirsiniz. Belki her iki yolda sizin için ferah olacak. Bazen bitişler de hayır olur. Doğru kişi değilse sizin için. İki yolda çok temiz çıkmış. Çok ferah çıkmış. Bakın şurada bir, siz de göreceksiniz. Tam şurada böyle cenin pozisyonunda bu falda ben bebek görüyorum. Tam hanenin ortasında bir bebek. Bir bebek haberiniz var bir de. Yani böyle bir karamsarlığın içerisinde böyle ay gibi doğacak ve güzel bir bebek haberi alabilirsiniz. Bakın bu falı seçenler için bir bebek haberi var. Umarım böyle yakın çevrenizden sevdiğiniz biridir, ailenizden biridir ya da sizle ilgilidir. Bu bir bebek haberi isteyen varsa alabilir. Çok da güzel, temiz bir haber olmuş. Böyle bir karamsarlığın, sıkıntınızın üzerine böyle ay gibi doğacak. Hani sıkıntılarınızı sanki atacak güzel bir bebek haberi var sanki. Evet, bakalım burada ne çıkacak. Bir de tabağımıza bakalım. Dileklerinizi tutun. Bakalım. Evet, çok hızlı gerçekleşecek. Çok hızlı döndü. Hep birlikte bakalım bu neye benziyor. Şöyle bir bakın, iki tane arkasını dönmüş insan var. Aslında birleşik kişiler bunlar. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz herhangi biri varsa ki var bakın ve karamsarlık üstünüzde bir sıkıntı, bir kara bulut, dargın olduğunuz, küs olduğunuz, ayrıldığınız birisi olabilir. Onunla ilgili bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Bakın bir kopuş var şurada. Aranızda bir ilişkide kopuş olmuş, yani kopma olmuş. Bu kişiyle bir kopma olmuş aranızda ama bence o kişiyle ilgili haber alacaksınız. Zaten beklediğiniz haber de o olabilir. O kişiden bir haber almak istiyor olabilirsiniz. Güzel, temiz, ferah bir haber alacaksınız. Bu üzerinizdeki kara bulut dağılacak bence. Çünkü böyle hafif hafif parça parça açılmaya başladı. Temiz haberle birlikte sıkıntınız açılacak. Derdiniz, sıkıntınız her neyse gidecek. Güzel bir haber alacaksınız o kişiden. Yalnız o kişinin böyle boynu bükülmüş, sizden kaynaklanan bir sorun da olabilir. Böyle üzülmüş çünkü karşı taraf çok fazla üzülmüş. Böyle kırgın, geri dönmek istemiyor gibi. Onu isteyen kişi sizsiniz, bekleyen kişi sizsiniz. Hani o böyle pek bir nazlı taraf, pek bir gelmek istemeyen taraf gibi gözüküyor. Hani onu bekleyen kişi sizsiniz gibi çıkmış.
Bakalım. Umarım temiz haberiyle birlikte keyifli bir döneme geçeceksiniz. Çünkü ferah çıkmış hane olarak böyle temiz. Hatta öyle ki sevinç gözyaşları dökebilirsiniz ama bakın siz zaten bir ayrılık aşamasında olabilirsiniz. Bir dargınlık probleminiz vardır ilişkinizde de, hani ayrılmamışsınızdır ama gönül bağı azalmıştır. Zihniyet olarak fikirleriniz ayrılmıştır. Aynı çatının altındasınızdır ama mutlu değilsinizdir. Sorunlarınız vardır. Öyle bir şey de söz konusu olabilir. Çünkü şöyle bir gözyaşı da az önce indi aşağıya doğru. Gözyaşı dökmüş olabilirsiniz bu zamanda, bu aralar. Ama ferah kavuşacağını düşünüyorum ben. Ben öyle hissediyorum. Böyle kara bulutlar dağılacak etrafınızda. Feraha kavuşacaksınız. Beklediğiniz haber onunla ilgili gelecek. Çünkü böyle deniz atı şeklinde olmuş. Bu sizin kısmetiniz çünkü. Yani ne olursa olsun bu kişi küs de dargın da olsa, şu anda sırt sırta vermiş bile olsanız bu deniz atı şeklinde çıkmış. Bu sizin kısmetiniz, bir şekilde gelecek. Bakın yanında onun yalnız yılan gibi bir şey çıkmış. Onu etkileyen, onu belki siz konusunda biraz soğutan, iyi niyetli olmadığını düşündüğüm biri en azından bu. Onun etrafında olduğu sürece de kafasını karıştıracak gibi. Ama sonuç temiz, ferah olacak. Güzel bir haber alacaksınız ondan. Çünkü genel olarak falınız çok temiz, çok güzel çıktı. Umarım dilediğiniz her şey gerçek olur. Beklentileriniz gerçek olur, hayalleriniz gerçek olur. Beklediğiniz insanlar gelir. Beklediğiniz haberleri alırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Pozitif düşünmeye çalışın. Pozitif düşünürseniz, ben buna çok inanıyorum. Düşüncelerimiz gerçekleşir. O yüzden düşündüklerinize dikkat edin. Negatifliklere, olumsuzluklara odaklanmayın. Olmasını istediğiniz şeyleri hayal edin. Daha çok onlara odaklanın. O zaman gerçekten istediğiniz her neyse gerçekleşir. Olmuyorsa da bazen olmayanda da hayır vardır. Daha iyisi olacaktır. Hep iyi düşünürseniz hem en azından içiniz rahatlamış olur, ferah olursunuz. Umarım hep mutlu olursunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.